Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün Hello Neighbor'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Like atmayı, abone olmayı, zilini açmayı unutmayın. Ben bölüm ikisinden moduna geçtim arkadaşlar. Koş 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 koş. Koşuyoruz. Bur- burada bir tane şey var. Ben buraya geçmenin taktiğini biliyorum. Çok kolay bir taktik. Önce bunu alalım. Yok.
Sesini aç.
Şöyle frenini alalım. Ya da almaya gerek yok.
Sesli konuş.
Buradan geçiyoruz. Buradan bir duvar. Duvar yıkıcı. Geldi. Ben şurayı yavaşça bir koyalım. Şimdi bunu at. Birinci deneme başarısız. Yavaş bir şekilde. Bunu koymayayım. Şöyle. Şunu vur yapalım.
Ama ben tableti göremiyorum.
Şöyle yapalım. Allah'ım. En iyisi bu, bu şöyle yapmayı denemeyelim.
Bol bol konuş.
Şöyle.
Hı.
Sürekli de böyle olmaz ki. Artık denemekten sıkıldım galiba. Ama başka taktik de, diğer taktik de biraz uzun sürer. Düşme! Aa, böyle nasıl durursun ama? Atır. Bu tak Geçtim arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum. Nasıl? Artık jeneratör açtık. Çok kolay geçebiliriz.
Geçiyoruz. Bu kapıyı açalım. Heyecanlı kısma geldik arkadaşlar. Neighbor geldi. Kaç. Kaçın. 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 Burada illa yakalanacağız en sonunda. Yakala bakalım. Chapter iki. Ye geç, geçiş yükleniyor. Yüklensene dayı. Bölüm iki. Orada yakalanmanız lazım yoksa bölüme geçemezsiniz. Önce şuradan bir bakalım. Ben bu oyunu... Alo, açsana çocuğum. Geldi. Geldi çocuk, açtı bize kapıyı. Aç kapıyı. Şurada bir ışığın olduğu yere gireceksiniz. Ama şu, sakın şuraya gitmeyin. Burada neden hep donuyor anlamıyorum. Allah. Buradan geçelim. Gündüz. Birazdan <laughs> şaşıracaksınız. Bak bizi hapsetti Hello Neighbor buraya. Ben burayı kaçmak için önce şu şuradaki mamaları açmamız gerekiyor, şuna benzer. Hı. Şurayı da geçelim. Yakalanacağız. Son anda kaçtım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.